B1NARY'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün
Sizlerle birlikte FIFA'da kaçıncı bölümdeyiz?
siz söyleyin ya. Nasıl bilmezsin? Sen söyleyeceksin. 23 sanki.
22. bölümdeyiz arkadaşlar. Biraz kafa yorgunluğu yaptım. Önemli bir maç. Başakşehir deplasmanı.
Kadromuz bayağı dinlenmiş bir biçimde. Bir tek Ömer Bayram ve Altay Bayındır ufak yorgun. Onun dışında kadromuz müthiş. Bu kadroyla Başakşehir deplasmanında sahada olacağız. Bu diziliş ve bu kadroyla.
Evet.
Şimdi maça geçelim. Maçta sizlerleyiz.
Maçta sizlerleyiz.
Evet arkadaşlar, Başakşehir deplasmanında Başakşehir mücadeleye başladı.
Hemen gelmemiz lazım. Çünkü şey açık, antrenör açık. Hemen geliyoruz. Evet. İlk derbi mi?
Verdim. Ne derbisi be?
İlk yarı Başakşehir hüsranıyla.
Değil be, offside yok, tuttum.
Of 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 of. Oha. Offside'ı gol zannetmiştik. Mükemmel bir cidden.
Çok sevinmiştik ama maalesef beraberlikle sonlanmıştı mücadele.
Lider de o zaman Başakşehir. Oha.
Hocam,
Belki de o maçı yenseydik şu an bambaşka yerlerdeydik. Ama nasip olmadı. Özellikle de
her şeyde bir hayır vardır. Altay aldı.
Galatasaray maçını yenseydik, sonra Başakşehir o maçını yenseydik her şey çok farklı olabilirdi şu an.
Yani yenseydik etseydik olsaydı ile olmuyor bu işler. Yapacak bir şey yok.
Aynen.
Nasipte bu varmış.
Şampiyonluklar PES 21'e kaldı şampiyonluklar.
O güzel pas denemesi ama Ziraat Türkiye Kupası'nı inşallah kaldırmak hedefimiz. En azından FIFA serüvenini
Ya kupayla bitirmek istiyoruz.
kupa alarak sonlandırmak istiyoruz.
Yani bir ihtimal küçük de olsa, çok az da olsa Süper Lig şampiyonluğu da var gibi gözüküyor da ben pek inanmıyorum niyeyse.
Yani inanmazsan olmaz diyorum ben de sana.
Yok hayır yani puan farkından dolayı, yoksa
Puan farkı evet biraz fazla ama dönemez miyiz? Döneriz.
Galatasaray'ın kaybetmesi lazım.
Galatasaray'ın da puan kaybına ihtiyacı var. Yani bizim Galatasaray'ın puan kaybetmesine ihtiyacımız var.
Evet. Şimdi Vedat Muriç. Vedat Muriç. Haydi Vedat Muriç. Vedat Muriç gidiyor.
İçeriye girdi.
Vedat Muriç. Vedat Muriç ya. Korner.
O kadar güzel koştum ki. Gel.
Arkadaşlar kısa kullanmaya başladık artık köşe vuruşlarını.
Daha mantıklı geliyor. Ama bu sefer o
Kornerden neredeyse hiç golümüz yok çünkü. Bir iki tane var.
Malatyaspor'da var. Oha. Bak sarı.
Çok sert girdi.
Sadık. Maalesef sarı kart yiyoruz.
Sarı kartı gören isim Fenerbahçe takımından Sadık Çiftpınar.
Uy aha. Uy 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 Gustavo Gustavo. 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 Yapma be. Geçse o var ya. O geçse var ya. Edin Visca çok seri bir isim. Ama Adil Rami var orada.
Ben gittim, sen geride kal.
Elia, Elia. Oo güzel.
Adil Rami müthiş müdahale.
Edin Visca korner vuruşunu kullanacak. Şimdi kullandı. Bir orta şansı, bir kafa şansı. Geri Rodriguez yerde kaldı. Mossoro. Mehmet Oban Mossoro. Güzel bir paslaşma. Top dışarı gidiyor. Şöyle.
Oh siktir, nasıl çıkardı be?
Siktir be.
Arkadaşlar ataklarda ben biraz fazla susuyorum. Konsantre olmak için. Ay vücudunu da güzel koymuş. Gel. Yap ortayı.
Şöyle. Maxwell Cornet.
Ben de verdim. Sen de ver.
Neyse en azından korner. <laughs> Gel.
Geliyorum. Geldi.
Al. Aa, taça çıkacak zannettim ya.
Tamam sakin, vurma.
Vurayım mı?
Dışarıda dışarıda.
Ya keşke vursaydım.
Kanka dışarıda diyorum, sen içeriye dönüyorsun. Dışarısı demek çizgilere yakın olanlar.
Oğlum Nasıl dışarıda oğlum, ben verdim işte.
Bak sen içeridesin, dışarıya döneceksin. Olay o.
Niye?
Dışarıda demek o demek.
Yo.
Çizgilere yakın olan adamlar dışarıda olanlar.
Oho, Quaresma.
Boşa salladık ayağını.
Quaresma. Uy. Uf. Uf. Uf, tekrar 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 tekrar.
Keşke tekrar niye adamın arkasına sen?
Ama bak koşuyu bıraktı, koşuyu bıraktı. İbnenin oğlu koşuyu bıraktı. Şerefsiz göt veren. Siktir, çok şey. Çok şey, çok şey, çok şey, çok şey. Altay. Evet, ilk yarı sona eriyor. 0-0.
İkinci yarı gel sen ne sen ne.
Sizlerleyiz.
Evet arkadaşlar, ikinci yarıya Vedat Muriç'in dokunuşuyla biz başlıyoruz.
Yine hayranlardan mesajlar geliyor. Şu klasik bir çalım.
Bir şey gördüm. Bir sarksaydı müthiş olurdu.
Görme. Görme, sen görme. Sen bir şey görme.
Kale boş, kale boş, artık dolu.
Evet Elia. Uf. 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 Adil Rami be. Bu maç çok iyi Adil Rami.
Ne oluyor lan?
Kusuyordum.
<laughs> Gene mi ya?
Gene ya. Gene ya. Gene ya. Gene ya. Yapacak bir şey yok. Güzel. Maalesef. Pek diyecek bir şey yok. Gol be! Luis Gustavo. 1-1 yaptık. Güzel, gayet güzel. 1-1 yaptık. Cevap verdi adeta Luis Gustavo.
53'te Edin Visca, 56'da Luis Gustavo.
1-1 yaptık, hemen durumu Fenerbahçe bırakmıyor. Fenerbahçe pes etmez. Şöyle Maxwell Cornet, açabilirsin ortanı, pas verebilirsin, bir şey yapabilirsin. Haydi bir şey yap.
Oy!
Oo!
<laughs> Vedat Muriç'in trollünü gördün mü? Ayağını çekti böyle.
Evet.
Vay, zamanıza.
Mükemmel.
53'te 3 dakika arayla 2-1 öne geçiyoruz. 3-6 dakikada Başakşehir'in önüne geçiyoruz.
Başakşehir bu kadar.
Vedat Muriç işte böyle trollüyor. Maxwell Cornet sıyrıldı. Vurdu. Vedat'a vurur gibi yaptı, ayağını çekti.
Mükemmel. Gerçekten mükemmel.
İşte böyle zaten onlardan da sekmiş.
Maxwell Cornet bu arada zaten şey çarpmış.
Vedat'ın ayağının içinden geçmiş.
Kime çarpmış?
<laughs> Bak. 2-1 öndeyiz.
3 dakika arayla 2-1 öndeyiz. Mükemmel gerçekten.
6 dakikada ay.
Galatasaray aldığımız 6-0'lık galibiyet bizi gerçekten büyük bir etkiledi. Zaten takımda bir şöyle verdim. Vedat Muriç, şeye oynayabilirsin, bir şey yapabilirsin, vurabilirsin. Okan Babacan kornere çeldi topu. Maxwell Cornet'in ortası, bir kafa ve gol! <laughs> Vedat
Vedat Muriç 65.
fake'ini yaptı, şimdi de golünü attı Vedat Muriç.
dakikada.
Ne oluyor ya takıma?
Müthiş müthiş.
1-0.
Kaptan oyuna giriyor. Luis Gustavo yerine Vedat Muriç fake'ini yaptı.
Çok da yormayalım.
Bu sefer dedi ki fake değil, golünü attı.
3-1 öne geçtik. Takımı çok fazla yormadan değişikliklerimizi yapalım. İlk değişikliğimizi yaptık zaten. Vedat Muriç yerine Daka mı? Yok. Kornet yerine
Daka.
Barış Alıcı'yı alalım.
Şu Ömer Bayram yerine de Yusuf Erdoğan alalım.
Yok.
Çünkü çok yorulmuş Ömer.
Yok. Kruse'yi çıkaracağım. Ama Kruse yerine bir sonraki maç Zayt'la çıkabiliriz. Yusuf Erdoğan'ı alalım Ömer Bayram yerine. Doldu. Hakkı değişiklik. Doldu. Doldu hocam, doldu.
Keşke sınırsız olsa.
<laughs> 11 kişiyi de değiştirir.
Aynen.
Hazırlık maçı gibi. İlk yarı bir kadro, ikinci yarı bir kadro.
Oha.
Güzel.
Taşçı.
Top taca gidiyor. Taç Başakşehir'in. Değişikliklerimiz gerçekleşiyor. Klişi geriye doğru kullandı. Taç atışını. Vedat Muriç'in baskısı.
Hayır.
Serdar Taşçı. Vedat Muriç baskıya devam ediyor. Serdar Taşçı.
Uykum geldi.
Soğukkanlı Arda Turan. Phil Foden araya girdi. Phil Foden verdi pasını. Geri Mendes Rodriguez. Max Kruse. Vedat Muriç.
Ya yapma Vedat, ne yapıyorsun ya?
Vedat tutamadı topu ayağında. Atak yönü
Atak şansı Başakşehir'in.
Başakşehir'in. Konuşamıyordum.
Elia. Uf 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 uf. Altay Bayındır.
Altay da kalıyor.
Ama
Klişi
savunma dikkatli.
araya kaçtı. Dikkat edelim. Gol yemeden tamamlayalım bu şekilde.
Evet, güzel paslaştı Başakşehir şimdi Edin Visca. Ömer, ay, ne Ömer ya? Oha oha! <laughs>
Altay gaza geldi.
Oo. Ve evet arkadaşlar, Başakşehir'den intikamımızı aldık.
İlk mücadele 3-1 galibiyetimizle sonlanıyor. 3 puanı haznemize yazdırıyoruz. Şampiyonluk için emin adımlarla ilerliyoruz.
İkinci maçta sizlerleyiz.
Evet arkadaşlar, Ankara Gücü deplasmanında mücadeleye Ankara Gücü başladı. Canteros.
Ankara Gücü'nü ilk maç
Ne yapmıştık hatırlamıyorum.
farkla yenmiştik.
Oo.
4-0 falan herhalde. Eğer yanlış hatırlamıyorsam.
Helal.
Yine bir farkla yenmemiz yok mu?
Zanka.
Of. Of. Yapma be. İlk dakikadan gol yedik. Maalesef Ankara Gücü.
1-0 önde ancak Başakşehir maçında da böyle olmuştu.
Evet, 1-0'dan geri dönmüştük. Bizim geri dönüşlerimiz meşhurdur. Fenerbahçe Spor Kulübü olarak. Emre Belözoğlu oynadı şimdi. Pas son dakika kaçtı.
Yok. Bu şekilde olmaz. İmkansız.
Yap.
Yaptım. Evet, risk atmadı.
Aynı kanadın ters tarafından bir taç daha kullandık. Bir orta daha.
Şöyle. Ay, Gary Rodriguez'e kalsa.
Kaleci Korcan.
İlk maç esprimi hatırlıyor musunuz?
Ne?
Amına Korcan. Luis Gustavo pası geçmedi.
Evet, bu şekilde olmaz gerçekten. Dön kaleci Altay'a. O da var.
Ya niye ya? Niye? Niye lan niye?
Ya!
Bak iyi ki bu düzene geri dönmüşüz ha. Eski düzende kol atamıyordum.
<laughs> Oğlum kolu çok da atma zaten. Çakma makma kollarla idare ediyoruz zaten. At at Patson Daka kal.
Bak mesela ben Patson Daka'ya atmak istedim. Oraya geçti.
Kustu amına koyayım.
<laughs> Tyler Boyd mu?
Arkadaşlar bu arada arkada klima çalışıyor. Sesi rahatsız etmiyordur umarım.
İnşallah o etmiyordur.
Çok sıcak var çünkü. Aşırı sıcak var yani.
İstanbul'da
Götümüz yapışıyor artık. O derece sıcak. Zanka müthiş müdahale.
burada oturuyoruz yani. Bir kalktığımızda alev topuna dönüyor. Şey. Ne?
<laughs> Olmadı o.
<laughs> Pat sonuna kadar kaldı top. Şöyle oynadım. Keşke oynamasaydım.
Devam et, devam et baskıyı.
Tyler Boyd. Tyler Boyd mu acaba? Ben Tyler Boyd diyorum da.
Tyler Boyd değil.
Altay. Ananınki ya.
İçeri. <laughs> Ya.
Ya ananın amı.
<laughs> Yaptığım an atsan. <laughs> Geri çıkmaya çalıştım. Offside'den o da olmadı.
Kulisic. Scarione. Sadaev. Uy. Zadaev. Şöyle. Sen var ya mükemmelsin. Senin gözünün yağını yiyeyim. Şöyle. Ananın.
Keşke ben de aynı şeyleri söyleyebilsem senin için.
Şöyle var ya kolu böyle ekrana atsam ne yaparsınız? Ya televizyon kırılsa ne yaparsın?
Yapacak bir şey yok. Yenisini alacağız.
<laughs> Benden parasını ister misiniz?
Ah, çevir.
Gol be! Bak yine. Yine ilk yarıdan önce attık. İlk yarının bitiminden önce attık. 39.
Ben fark ettim ama oyna oyna, adam pas verdi. Ben fark ettim bu arada.
Gol be!
Oy! Patson Daka, Di Luis Gustavo.
Luis Gustavo. Kaptan Luis Gustavo. Çağırıyor arkadaşlarını. Kaydı tribünlerine. Böyle yaptı Luis Gustavo Diaz.
<laughs> Bir daha olsaydı veriyorum. <laughs> Daha.
Ya, bu sefer valla yani çat diye bir elimden koyuyormuş. Luis Gustavo attı.
Süper Lig'de 4 golü olan isim Luis Gustavo Diaz.
Luis. Bir an ben tepki vermedim. Dedim ki ben de gol, aynen ben de yan ağlar sandım.
Ben gol değil sandım, yan ağlar sandım. Gel bak dön buraya. Ya dönsene ya abi ya, şu karşı karşıyalarda adam varken dön dışarıya ya.
<laughs>
Dönsen 2-1 öndeydik ha.
Sevdir. Sevdir. Sevdir.
Al.
Ya bak.
Al. Allah Allah.
Siktir lan buradan.
Siktir lan.
Piç.
Şerefsiz puşt.
Göt ya.
Hadsiz köpek.
Senin eserin.
Ya var ya.
Senin eserin.
Yürü git. Orada o pası atsaydın ben de vurmama gerek kalmazdı zaten, 2-1 önde olurduk.
<laughs> Allah'ım ya.
Korner değil mi? Taç mı korner mi? Taç gibi.
Bilmiyorum. Bence korner.
Evet.
Evet, Deniz Türüç. Oha.
Bir daha ver orta yapayım. Emre Belözoğlu vurdu. Out. Aa, korner. Şuraya doğru yap ya. Ortaları şuraya doğru yap. Oradan kafa vuruşlarının hepsi top ağlara gidiyor. Nasıl oluyor ben de anlamıyorum ama gidiyor işte.
Allah'ım. Emre. Oha. Sadaev. Oo, Altay.
Oo.
Gol olsa gerçekten ilginç bir gol olurdu.
Kaleye vurdu ama belliydi yani. Tutar mı? Uf!
Tuttu da işte. Ama sadece tuttu.
<laughs> Neyi tuttu?
Siki tuttu.
Oha.
Ananın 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 ananın. Şimi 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 yap.
<laughs> Ya bırak sen konsol oyunu oynama ya. Ya nasıl yapıyorsun ya? Şöyle bak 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 şu. Bak. Oyuna bak oyuna. Geldi. Pas verdi. Lan oynuyorlar. Nasıl yapıyorsun anlamıyorum ya.
Bir şey demeyeceğim.
<laughs>
Çünkü deneyecek bir laf yok.
Evet yok. Pas pas ya.
Pas verecektim.
Topla niye çıkıyorsun yani? Onun ki.
Bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Bilmiyorum.
Oha hoca. Kafayla giriyorum, adam ayağını kaldırıyor benim kafayla girdiğim yere. Pas. Emre Belözoğlu! Emre Belözoğlu! Emre Belözoğlu! Kaptan Emre Belözoğlu müthiş bir gol. Müthiş bir gol, adeta müthiş bir gol. Müthiş bir gol. Topu ağlara gönderiyor Emre. İşte böyle sıyrıldı. Böyle vurdu. Top ağlarda. Kaleci Korcan Çelikay'ın yapabileceği hiçbir şey yok.
Mükemmel. Mükemmel. Mükemmel.
Yemememiz lazım. Yemememiz.
Evet, yememiz lazım.
Ya bırak ya, hadi bırak ya. 100 tane atak yapıyoruz, bir gol olmuyor. Bir tane zor gol atıyoruz, heriflerin tek geldiği gol oldu ya. Ya bırak ya. Bırak ya. Ya bırak ya. Vallahi bırak ya. Yemin ediyorum bırak ya. Max Kruse. O penaltı.
Penaltı! Penaltı! Bu çocuğu.
Yalnız bir dakika, penaltı atmayı
Dur ben heyecanlanırım Sanat.
ben hatırlıyorum sanki.
Sanat. Heyecanlanırım ben.
Oğlum.
Aman oğlum kafana geçiririm ha.
Al oyna oyna. Bir daha. Al bir daha. Ya! Ya hocam bırak ya. Ya bırak ya. Ya bırak ya. Ya hocam ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya. Ya.
Neyse.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir like atmayın amına.